İnsanlar hala hava savaşlarının it dalaşı şeklinde düşmanın arkasına geçip dibine kadar girip top mermisiyle avlandığını, kaçmak ve kovalamak üzerine bir savaş ortamı olduğunu düşünüyor. Bu doğru bilinen bir yanlıştır. Bir uçağın önde, diğerinin arkada birbirlerini kovaladıkları it dalaşı denilen dönem artık geride kaldı. İt dalaşını şanlı Türk pilotlarımız arada Yunan pilotlarını tokatlayıp stres atmak için yapıyor.
Oo, arkadakine full İngiliz'im, defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Gerçek bir savaş ortamında iki uçağın birbirini kovaladığı ve kilitlenip füze gönderdiği bir şeye rastlayamazsınız. Evet, yanlış duymadınız. İt dalaşı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bitmiştir. Günümüzde hava savaşları altı yüz kilometrelik mesafelerden düşmanı takibe alıp yüz yüz elli kilometre mesafeye gelince füze ateşlemek şeklinde yapılmaktadır. Bu bağlamda mantık olarak çeviklik, maksimum hız gibi dinamiklerden ziyade radar gelişmişliği, radarlardan saklanabilme özelliği, uzun menzilli silahlar kullanabilme becerisi gibi hususlar bir savaş uçağı için çok daha önemlidir. Sevgili Savunan Adam takipçileri, şuraya dikkat çekmek istiyorum. Maksimum hız ve manevra kabiliyeti önemsizdir demiyorum. Diğer özelliklere bakarak onlara göre daha önemsizdir diyorum. Bu çerçevede düşünürseniz gerçek bir savaş ortamında it dalaşı gibi bir şeyin olmayacağını anlayabilirsiniz. F otuz beş savaş uçağını alıp it dalaşı yapacağımızı zannedenler için bir parantez açayım. F otuz beşlerin manevra kabiliyeti ve maksimum hızının Su otuz beşten ve F on altıdan düşük olması sebebiyle it dalaşında F on altıya üstünlük sağlayamaz. Ancak bu eksiklik F otuz beş için çok da önemli değildir. Çünkü F otuz beşlerin radarı çok gelişmiştir. Dolayısıyla düşmanını çok çok uzaklardan tespit edebilir. Kendisi ise radarda düşük görünürlüklüdür. Kolay kolay tespit edilemez. Yani gerçek bir savaşta F on altı daha F otuz beşi radarında göremeden F otuz beş çoktan füzesini ateşlemiş, o füze yolu yarılamış olur. Dolayısıyla yakın angajman söz konusu bile değildir. Amerika'nın Türkiye'yi F otuz beş ile tehdit etmesinin önemini anlamışsınızdır. F otuz beş bizim için önümüzdeki elli sene gökyüzünde kimseye karşı teknolojik olarak geride kalmamamız demektir. İnşallah ne yapıp ne edip milli savaş uçağımız T F X'i üretip geliştirmeden önce F otuz beşleri envanterimize katabiliriz. F otuz beşi envanterimize katmamız demek, herkese satılmayacak olan F otuz beşler sayesinde Yunanistan'a karşı havada mutlak üstünlük sağlayacağımız anlamına gelir.
Şu anda da havada, karada ve denizde de Yunanistan'a karşı mutlak üstünüz ama F otuz beş alındığı zaman sayısal olarak kıyas dahi yapılmayacaktır. Yani yok Yunanistan'ın iki yüz kırk adet F on altısı var, Türkiye'nin iki yüz yetmiş adet F on altısı var gibi rakamları konuşmayacağız. Türkiye'nin F otuz beşi var, Yunan istediği kadar F on altı alsın diyeceğiz. Yunanistan F otuz beş konusunu çok önemsiyor. S dört yüzler yüzünden Amerika bizi F otuz beş programından çıkartacağını söyleyince Miçotakis hemen Amerika'ya gidip Türkiye'nin yerine geçmeye çalıştı. Ancak Türkiye'nin ürettiği yüzlerce F otuz beş parçasını Amerika kimseye ürettiremediği için Türkiye'den vazgeçemedi. Yani anlayacağınız Yunanistan F otuz beş konusunda avucunu yaladı. Peki, kilit bir konuya gelelim. Bir F otuz beş veya F on altı füzesinden kaçmak mümkün müdür? Mümkünse nasıl mümkün olur? Füzeden kaçmak içinse uygulanacak birkaç yol vardır. Bunlar çeşitli kaçınma manevraları ve K-Flare gibi mukavemet edecek koruma sistemleridir. K-Flare sistemi nedir diyenler için ekranda gördüğünüz gibi ısı güdümlü bir füzeden kaçan uçak, arkasına ısı yayan aldatıcı mekanizmalar bırakır ve ısı güdümlü füze kafayı yer ve sonuç olarak hedefi ıskalar.
Where is it? God damn it. Where is it?
Çok alçak bir irtifadaysa boş araziyi bombalamakta ısı güdümlü füzenin yönünü değiştirmeye kesin çözüm diyebiliriz.
Ditching fuel tanks! Yes!
Tabii bu kadar kolay değil. Bu aldatıcı sistem tek başına işe yaramayabilir. Bir F on altı düşünelim. Bu uçağa bir ısı güdümlü füze ateşlenmiş olsun. Bu uçak dümdüz giderken sadece arkaya flare atarak bu füzeden kurtulamaz. Pilotun mutlaka sinyal kesici, jammer kullanmalı ve kaçınma manevraları yapması gerekir.
India ke तोहफे India को ही मुबारक।
Hatta şunu bile söyleyebiliriz ki, kaçınma manevraları esasında füzelerden kurtulmak için son ve ana yoldur. Tabii her füze arkadan gelecek diye bir şey de yok. Güdümlü füze ateşlenmeden rotasını en kısa şekilde belirler ve bulunduğu açıya göre tabiri caizse F on altının koşu yoluna gider. O sebeple füzeden asıl kaçış yöntemi manevradır. Yani pilotun bileğinin sağlam olması şarttır.
İşte bu gibi durumlarda standart olarak uygulanan birkaç önlem manevrası vardır. Bu çok teknik bir konu olduğu için buraya girmeyeceğim. Yalnız burada defaatle altını çizmek istediğim yanlış bilinen ve yanlış yorumlanan bir algı var. Savaş uçaklarının seyir hızları dokuz yüz kilometre civarındadır. Maksimum hızları iki bin hatta iki bin beş yüz kilometre olabilir ancak seyir hızları dokuz yüz kilometre civarındadır. Füzelerin ise hızları üç bin, üç bin beş yüz, dört bin ve daha fazlasıdır. Yani füzelerden arkamızı dönüp gazı kökleyerek kaçamazsınız. Bu bir insanın çıtadan koşarak kaçmaya çalışması gibi bir şeydir. Misal bir F on altı sesin iki katına iki bin yüz kilometreye çıkabilir. Ancak bu hıza yakıt dışında herhangi bir yükü olmadan gazı kökleyip yere doğru dalarak ulaşabilir. Yani bu şartlar dışında bomba yüklüyken ibre görse görse en fazla bin yedi yüz bin sekiz yüz kilometre civarlarını görür. Bunun daha üstü imkansız gibi bir şeydir. Kaldı ki zaten uçaklar bu hızlara ulaşmak için Allah ne verdiyse gazı sonuna kadar açtıklarından dolayı tonlarca yakıtı çok kısa sürede harcarlar. Misal bir F on altı son gazla ancak on beş dakika civarında uçabilir. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.